Raul Meza Torres, Sinaloa kartelinin en genç tetikçisidir. Bu genç on beş yaşına gelmeden çok önce tam olarak ne olmak istediğini biliyordu. Raul Meza Torres, Sinaloa karteli için Sicario yani tetikçi olmak istiyordu ve daha on beş yaşına bile gelmeden önce bu dileğini gerçekleştirdi. Raul, Meksika'daki tek on beş yaşındaki Sicario değildi. Onun gibi çok genç vardı ancak silah taşıyan genç akranlarının aksine Raul'de özel bir şey vardı. Diğer genç tetikçilerde olmayan bir şey. Küçük yaşta suça alıştırılanlar. Raul gibi uyuşturucu satan, silahla dolaşan ve insanları öldüren çocuklar düşüncesi çoğu insana garip ve rahatsız edici gelir. Fakat Meksika'nın kartellerinin şiddet dolu hayatlarına aşina olanlar bunun on yıllardır devam eden mide bulandırıcı bir gerçeklik olduğunu bilir. Aralarında on yaşındakiler bile bulunan çocukların okullarda bilinen kartellerin büyük üyeleri için uyuşturucu çeteleri kurdukları bilinmektedir. Bu kişiler doğru zamanın geldiğine karar verdiklerinde zavallı gençlere adam öldürmelerini emrediyor. Meksika'da bir çocuk hakları örgütü olan Redim, iki bin on dokuz yılı itibariyle otuz bin çocuğun hali hazırda karteller için gözcü, uyuşturucu satıcısı veya tetikçisi olarak çalıştığını ve iki yüz elli bin çocuğun da işe alınma riski altında olduğunu tahmin eden bir çalışma yayınladı. Maalesef burada da bitmiyor. Ayrıca iki bin iki bin on dokuz yılları arasında Meksika'da yirmi bir bin çocuğun öldürüldüğü ve bu çocukların büyük çoğunluğunun şiddet olaylarında aktif rol oynarken hayatını kaybettiği tahmin edilmektedir. Üzücü gerçek şu ki bu çocukların çoğunun kartellere katılmaktan başka seçeneği yoktu. Çünkü karteller yoksulluktan kaçış ve rakip kartel şiddetinden korunma sağlıyor. Ancak Raul Meza Torres'in durumu biraz farklı. Çünkü Raul yoksul değildi ve kesinlikle rakip kartellerden korunmaya ihtiyacı yoktu. Hatta muhtemelen kartellerin ondan korunmaya ihtiyacı vardı. Peki Raul Meza Torres kimdi ve neden ona diğer çocuk katillerden daha fazla ilgi gösteriyoruz? Raul Meza Torres otuz bir Ekim bin dokuz yüz doksan birde Culiacan, Sinaloa'da doğdu. İlk nefesini aldığı andan itibaren küçük çocuğun geleceğinin sorunlu olacağı belliydi. Çevresindeki herkes Sinaloa karteline boğazına kadar batmıştı. Babası Raul Meza Ontiveros kartelde M altı olarak anılan bir efsaneydi. Babası kartel kademelerinde o kadar yükselmişti ki gizemli ve kötü şöhretli narkotik kralı İsmail El Mayo Zambada'nın bir numaralı adamı Javier Torres Felix'in, namı diğer L G T'nin sağ kolu olmuştu. Raul'ün babasının etkileyici bir suç geçmişi ve adaletten kaçma becerisi vardı. bin dokuz yüz seksen dokuzda polis tarafından birkaç cinayetten tutuklandı ama bir şekilde serbest kalmayı başardı. Bir yıl sonra bu kez iki kadına yönelik adam kaçırma ve saldırı suçlamasıyla suçlandı. Ancak yine kurtulmayı başardı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan yedide Raul henüz altı yaşındayken babası artık kaçışı olmayan bir durumun içinde buldu. Federaller tarafından tutuklandı ve sekiz yüz otuz dört kilogram Kolombiya kokaininin yanı sıra silahlar ve zırhlı birkaç arabanın bulunduğu bir evle ilişkilendirildi.
Bu keşif Raul'ün babasının on yıl hapis cezasına çarptırılmasına neden oldu ancak mucizevi bir şekilde ki Sinaloa'da uyuşturucu baronu olduğunuzda pek çok mucize gerçekleşir. Raul'ün babası sadece bir yıl sonra hapisten çıktı. Raul'ün babası yasaların gözünde sadece sistemin çürümüşlüğü nedeniyle serbest dolaşan azılı bir suçluydu. Ancak yedi yaşındaki oğlu için bir efsaneydi. Ailesindeki sözde efsaneler babasıyla da sınırlı değildi. Annesi Aida Elizabeth Torres Felix, Raul'ün babasının daha önce bahsettiğim patronu L G T'nin kız kardeşiydi. L G T'nin aynı derecede kötü şöhrete sahip Manuel Torres Felix adında L M bir olarak bilinen bir kardeşi vardı. O da Raul'ün babasıyla yakın çalışıyordu. Ayrıca Raul'ün birçok kuzeni de bu işlerin içindeydi. Raul ergenliğe girdiğinde Teresa Zambada Niebla ile yani El Mayo Zambada'nın kızıyla sevgili oldu. Raul resmen uyuşturucu dünyasının kraliyet ailesine doğmuştu. Dolayısıyla tıpkı tüm hayatını suda geçiren bir balığın suda olduğunu anlamaması gibi Raul de suçla geçirilmeyen bir hayatı hayal edemiyordu. Onun yaşındaki çocuklar okuldayken Raul uyuşturucu kaçakçılığının iç işleyişlerini ilk elden öğreniyordu. Diğer çocuklar parklarda futbol oynarken o küçük kollarına sığmayacak kadar büyük silahları kullanmayı öğreniyordu. Tetikçi Raul on beş yaşındayken kartelin faaliyetlerine dahil oldu ve genç suikastçılardan biri olarak hizmet verdi. İnsanlar ona babasının takma adı El M altıdan yola çıkarak El Mini altı demeye başladı. Raul de babasının ününe layık olmak için elinden geleni yaptı. Kartelin daha yaşlı üyeleri ona saygı duyuyordu. Hatta bazıları ileride kartelde ne kadar etkili olacağından bahsetmeye başlamıştı. Gençler ona hayrandı ve onun gibi olmak istiyordu. Facebook'taki silahlı paylaşımları onu oldukça popüler hale getirmiş ve yaşıtı birçok genç Meksikalı çocuğu kartellere katılmaya ikna eden bir tür sosyal medya influencer'ına dönüşmüştü. Raul, farkında olmadan uyuşturucu ve kargaşanın korkunç gerçekliğini göz alıcı bir maceraya çevirmişti. Bunu kasıtlı mı yaptığını yoksa sadece yaşının ve içinde bulunduğumuz zamanın bir sonucu mu olduğunu asla bilemeyeceğiz. Bildiğimiz bir şey varsa o da hayalindeki hayatı yaşadığı ve bir süre her şeyin umduğu ve planladığı gibi gittiğidir. Ta ki tüm dünyası başına yıkılana kadar. Mart iki bin yedide Raul'ün babası bazı silahlı adamlarla çıkan çatışmada öldürüldü. Ölümüyle ilgili ayrıntılar bugün bile gizemini koruyor ve Raul'ün ailesi elbette polisle işbirliği yapmayı reddettiği için cinayetle bağlantılı olarak kimse suçlanmadı ya da tutuklanmadı. Babasının ölümü o zamanlar hala on beş yaşında olan genç Raul'ü etkilemiş olmalı. Çoğu insan babasının ölümünü şiddet dolu bir hayat yaşamanın sonuçlarına dair bir ders olarak kabul ederdi belki ama Raul suçlarını ikiye katladı. Şiddet dolu yaşam tarzı çok daha pervasız bir hale geldi. Acaba babasının yerini doldurma ihtiyacı mı hissetmişti? Yoksa birine bir şey mi kanıtlamaya çalışıyordu? Bunu da asla bilemeyeceğiz ama pervasızlığının yetkililer tarafından fark edildiğini biliyoruz. Dolayısıyla çok geçmeden başını ilk kez polisle belaya soktu. El Mini altının düşüşü.
dokuz Ekim iki bin yedide babasının ölümünden sadece birkaç ay sonra Raul iki arkadaşıyla birlikte Culiacan'ın Las Cuentas mahallesinde araba kullanırken polis onları kenara çekti. Üç arkadaş plakası olmayan zırhlı bir araç kullanıyordu ve aracın çalıntı olduğu anlaşıldı. Raul arabanın kendisine ait olduğunu iddia etti. Ancak iddiasını destekleyecek evrakları yoktu. Dolayısıyla polislerin onu tutuklamaktan başka seçeneği yoktu ancak o zamanlar reşit olmadığı için uzun süre hapis yatmayacaktı. Belki de ailesinin bağlantıları da burada rol oynamıştır. Her nasıl olduysa Raul evine döndü. Başka biri olsa bunu hayatını değiştirmek için bir fırsat olarak görür veya en azından daha az risk alırdı. Ama Raul öyle yapmadı. Sonuçta şiddet onun yaşam tarzıydı. Başka bir şey görmemişti. iki bin dokuzda Raul polisle ikinci kez başını belaya soktu. İki yıl önce tutuklandığı aynı yerde Las Cuentas bölgesinde yarış yapıyordu. Polisler gelip yarışı kesmelerini emretti. Polisleri dinleyip gidebilirdi. Ama Raul polise ateş etmeye başladı. Polis de ateşle karşılık verdi ve neticede polislerden biri yaralandı. Bu sırada Raul ve suç ortakları kaçmayı başardılar ama arabalarından birini geride bıraktılar. Terk edilen aracın sadece Raul Meza Torres'e ait olduğu ve onun iki yıl önce ölen efsanevi uyuşturucu lordunun oğlu olduğu öğrenildi. Buna ek olarak arabanın içinde çeşitli mühimmatlar da bulunmuştu. Raul artık aranan biriydi ve bu pervasız terör saltanatı artık kaçınılmaz sona yaklaşıyordu. Son anları. yirmi dokuz Nisan iki bin onda on sekizinci doğum gününden sadece beş ay sonra Raul Meksikalı bir polis memuruyla son bir çatışmaya girdi. Polis, Jalisco'nun Zapopan kentindeki Las Aguilas mahallesinde devriye gezerken şüpheli bir araca rastladı. Araçta on sekiz yaşındaki Raul Mesa Torres ve yirmi iki yaşındaki arkadaşı Fidel Rojas Felix vardı. Felix aynı zamanda Sinaloa kartelinin bir üyesiydi ve Meksika polisinin aranan listesindeydi. O anda polis kim olduklarını fark etmedi ama aracı aramak istediler. Raul ve Fidel'in önünde iki seçenek vardı. Ya geri çekilip polisin arama yapmasına izin verecek ve kimliklerinin tespit edilme riskini göze alacaklardı ya da karşı koyup kaçmaya çalışacaklardı. Muhtemelen Raul'ün hangi yolu seçtiğini tahmin etmişsinizdir. Artık reşit değildi ve tutuklanırsa uzun bir hapis cezasına çarptırılabilirdi. Bu yüzden iki genç de silahlarını kaptı ve havaya ateş ederek polisleri korkutmaya çalıştı. Onlardan korkmayan polis sakinleşmelerini ve teslim olmalarını söyledi. Raul silahını polise çevirip ateş açtı. Bir polisi öldürdü ve bir diğerini yaraladı ancak ikinci polis de onu vurmuştu. Felix arkadaşının vurulduğunu görür görmez koşarak kaçmaya çalıştı. Ancak diğer polisler onu kovaladı ve yakındaki bir çatıda yakaladı. Sonuç.
Bir polis memurunun ölümüne sebep olan ve bir diğerini öldürmeye teşebbüs eden Raul ve arkadaşı Felix'in başı büyük beladaydı. Polis ayrıca arabalarında silahlar, tabancalar ve çok sayıda mühimmat buldu. Ne var ki sadece Felix kendini savunma şansına sahipti çünkü Raul kurşun yaralarından dolayı öldü. O gece acilen hastaneye götürülmüştü. Ancak ertesi sabah saat üç kırkta doktorlar onu ölü ilan etti. İşler bu noktadan sonra garip bir hal aldı. Raul'ün otopsisi ölüm mahallindeki polisin orijinal raporlarıyla çelişen bir takım soruları gündeme getirdi. Çünkü kurşun yaralarına ek olarak Raul'ün kafasında da çok sayıda yara vardı. Bu da birkaç kez sert bir cisimle darbe aldığını gösteriyordu. Ama polis raporunda buna dair bir şey anlatılmamıştı. Mahkemede Felix, araçta bulunan silahların kendilerine ait olmadığını, bunları Coronel Villarreal adında üst düzey bir kartel üyesi için taşıdıklarını iddia etti. Felix ayrıca her şeyi artık kendini savunamayacak arkadaşı Raul'ün üzerine yıkmaya çalıştı. Polisin kendisini suç ortağı gibi göstermeye çalıştığını ve itirafçı olması için kendisine işkence yaptıklarını iddia etti. Mahkeme bu hikayeye inanmadı ve Rojas Felix bir polisi öldürüp bir başkasını öldürmeye teşebbüsten hapse gönderildi. Bugüne kadar kimse Raul'ün ölümüne neden olan gerçek koşulları kesin olarak bilmiyor. Ama ne önemi var ki bugün Raul şehrinde bir efsane olarak kabul ediliyor ve kısa, şiddetli ve nihayetinde trajik yaşamının onuruna şarkılar söyleniyor. Bu şarkılar diğer gençler için suç hayatından uzak durma konusunda bir uyarı görevi görecek mi? Yoksa başka trajedilere ilham kaynağı mı olacaklar? Takdiri size bırakıyorum.